Alex titredi ama sadece soğuk gecenin ayazından değildi bu. Hayır, bu farklı bir titremeydi. Omurganızdan yukarı doğru tırmanan, kollarınızdaki tüyleri diken diken eden bir titreme. Antalya'nın hemen dışında, eski Kılıç Köşkü'nün paslı, gıcırdayan kapısında duruyordu. Akdeniz üzerinde güneş parlarken, gündüz o meydan okuma eğlenceli gelmişti. Arkadaşları Murat ve Zeynep onu kışkırtmışlardı. Karanlık çökünce kimse orada bir saat geçirmeye cesaret edemez diye alay etmişti Murat, gözleri yaramazlıkla parlayarak. Alex de tabii ki göğsünü kabartmış ve aptal bir eski evden korkmadığını ilan etmişti. Şimdi incecik bir hilal ayın tehditkar bakışları altında o kadar da emin değildi. Köşk önünde yükseliyordu. Daha da karanlık gökyüzüne karşı koyu bir silüet. Başka bir zamandan kalma bir kalıntıydı. Bir zamanlar görkemli olan cephesi şimdi dökülmüş ve yıpranmıştı. Pencereler boş, bakan gözler gibiydi. Çoğu kırık, pürüzlü kenarları hafifçe parlıyordu. Yerel halk, Kılıç ailesi hakkında fısıltılar dolaştırıyordu. Nesiller, önce onları rahatsız eden talihsizlik ve tuhaf olayların hikayeleri. Köşkün lanetli olduğunu, asla huzur bulamayan ruhlar tarafından perili olduğunu söylüyorlardı. Alex boğazında oluşan korku yumrusunu yutmaya çalıştı. Sadece eski bir ev, dedi kendi kendine. Sadece tuğlalar ve ahşap ve soyulan boya. Başka bir şey değil. Ama soğuk bir esinti, bahçedeki aşırı büyümüş otları hışırdatarak bir iç çekiş gibi ses çıkardı. Kapıyı itti. Protesto edercesine gıcırdadı. Ses gecenin sessizliğinde anormal derecede yüksek yankılandı. Çatlak patikadaki her adım bir öncekinden daha ağır geliyordu. Hava soğudu, nemli toprak ve çürüme kokusuyla doluydu. Neden bunu kabul etmişti? Korkak olmadığını kanıtlamak için mi? Peki, şu anda kalbi bir davul solosu gibi atıyordu ve her içgüdüsü ona dönüp kaçmasını haykırıyordu. Kendi evinin sıcaklığına geri koşmak, bu ürkütücü, ıssız yerden çok uzağa. Ama Murat'ın alaycı yüzü, köşkün kendisi kadar korkutucuydu. Bunu yapmak zorundaydı. Sadece yapmak zorundaydı. Heybetli ön kapıya ulaşan Alex tereddüt etti. Koyu, ağır ahşaptan yapılmıştı, yaralı ve kıymıklıydı. Aslan başı şeklinde büyük, kararmış pirinç bir tokmak ona bakıyor gibiydi. Soğuk, metal gözlerinin her hareketini takip ettiğini hayal etti. Derin bir nefes aldı, sinirlerini yatıştırmaya çalıştı. Bir saat. Sadece altmış dakika. Sonra buradan çıkıp cesaretiyle övünebilirdi. Kapı koluna uzandı, yarı buz gibi olmasını ya da aniden kendi kendine dönmesini bekliyordu. Sadece eski ve sertti.
Bir homurdanmayla çevirdi ve kapı boğucu bir karanlığa doğru gıcırdayarak açıldı. Köşkün içi dışından bile kötüydü. Kalın bir toz tabakası her yeri kaplamıştı, sadece görünmeyen yaratıkların koşuşturmasıyla bozuluyordu. Soluk ve zayıf ay ışığı, büyük bir koridor gibi görünen yerin en ucundaki kirli, örümcek ağlarıyla kaplı bir pencereden süzülüyordu. Sessizlik ağırdı, baskıcıydı, sadece Alex'in düzensiz nefes alışverişiyle bozuluyordu. Getirdiği el fenerini el yordamıyla buldu, ışığı karanlıkta titrek bir yol çiziyordu. Duvardaki eski portreler onu izliyor gibiydi. Boyalı gözleri karanlık ve yargılayıcıydı. Keşke şu an Zeynep'in sakin tavrına ya da Murat'ın cesaretine sahip olsaydı. Çok ama çok yalnız hissediyordu. Tereddütle bir adım öne attı. Spor ayakkabıları dökülen sıva ve molozların üzerinde gıcırdadı. Sonra duydu. Hafif bir ses, bir fısıltı gibi, tam da duyma eşiğinde. Hoş! Rüzgar mıydı? Yoksa başka bir şey mi? Alex dondu, kanı buz gibi oldu. Kulaklarını dikti, dikkatle dinledi. Yine oldu. Yumuşak, uzun süren bir iç çekiş, evin daha derinlerindeki gölgelerden geliyor gibiydi. Sadece eski ev yerleşiyor, diye mırıldandı kendi kendine, kendi kulaklarına bile ikna edici gelmeye çalışarak. Ama açıklama zayıf, ikna edici değildi. Dondurucu bir gecede ince bir battaniye gibiydi. El fenerinin ışığı koridorda gergin bir şekilde dans ediyordu. Tavandan hayaletimsi kefenler gibi sarkan örümcek ağlarına takılıyordu. Solundaki ana odayı keşfetmeye karar verdi. Belki büyük bir salondu. Üzerinde tozlu beyaz bir çarşafla örtülü büyük bir piyano duruyordu. Odaya adım attığında sıcaklık birkaç derece düşmüş gibiydi. Nefesinin havada buharlaştığını görebiliyordu. Aniden yüksek bir sesle el feneri titredi. Bir kez, iki kez ve sonra söndü, onu neredeyse tamamen karanlığa gömdü. Panik onu sardı, soğuk ve keskin. "Hayır, hayır, hayır!" diye fısıldadı, işe yaramaz el fenerini sallayarak. Şimdi tek ışık, koridordaki uzaktaki pencereden gelen zayıf, ürkütücü parıltıydı. Gölgeler uzadı ve kıvrıldı, gözlerine oyunlar oynuyordu. Her karanlık köşe uğursuz bir şey saklıyor gibiydi. Piyanonun yakınındaki duvardan uzun, ince bir gölgenin ayrıldığını, bir an sallandığını ve sonra tekrar karanlığa karıştığını düşündü. Kalbi göğsüne vuruyordu. Hayal mi görüyordu? Karanlık, korkusunun bir tuvaliydi. Zihninde korkunç görüntüler çiziyordu. Çıkmak zorundaydı. Meydan okuma buna değmezdi. Yakın bile değildi. Kapıyı bulmak zorundaydı.
Tam Alex tökezleyerek koridora geri dönerken yeni bir ses duydu. Belirgin sürüklenme sesi. Hışırtı, duraklama, hışırtı. Üst kattan geliyordu, daha önce fark ettiği ana merdivenin üzerindeki sahanlıktan. Ağır bir ses gibiydi, sanki biri ya da bir şey bir mobilyayı ya da belki başka bir şeyi sürüklüyordu. Alex nefesini tuttu, yeni bir terör dalgasıyla felç oldu. Bu rüzgar değildi, bu evin yerleşmesi değildi, bu kasıtlı bir şeydi, hareket eden bir şeydi ve merdivenlerin tepesine yaklaşıyordu. Saklanmak zorundaydı. Şimdi, gözleri kararmış salonda hızla dolaştı, çaresizce bir saklanma yeri arıyordu. Örtülü piyano mu? Çok bariz. Çürüyen bir kanepenin altı mı? Çok açıktaydı. Köşede uzun bir dede saati gördü. Sarkacı uzun zamandır durmuştu. Dar bir yerdi ama belki, sadece belki arkasına sığabilirdi. Ona doğru süründü. Her ayak sesi kendi kulaklarında bir gök gürültüsü gibi yankılanıyordu. Üst kattan gelen kazıma sesi durdu. Sessizlik tekrar çöktü ama bu sefer daha da korkunçtu. Dinleyen, bekleyen bir şeyin sessizliğiydi. Kendini saatin arkasındaki soğuk duvara bastırdı. Olabildiğince küçülmeye çalıştı. Kendi kalbinin atışını duyabiliyordu. Baskıcı sessizliğe karşı çılgın bir ritim. Sonra tam yukarıdaki sahanlıkta bir tahta gıcırdadı. Ayak sesleri. Yavaş, kasıtlı ayak sesleri üst kattaki koridorda hareket ediyordu. Ağır, düzensizdiler. Alex gözlerini sımsıkı kapattı, aşağı inmemeleri için dua etti. Grotesk bir figür, Kılıç ailesi efsanelerinden intikamcı bir ruh, yüzü sessiz bir hırıltıyla bükülmüş olarak hayal etti. Yakınlarda açık pencere olmamasına rağmen aniden etrafında soğuk bir esinti esti. Ensesinde bir karıncalanma hissetti, sanki görünmeyen gözler onu deliyormuş gibi. Ayak sesleri ana merdivenin tepesine ulaştı. Alex akciğerleri yanana kadar nefesini tuttu. Gıcırtı. İlk adım aşağı. Gıcırtı. İkinci. Geliyorlardı. Ne olursa olsun ana salona, saklandığı salonun hemen dışına iniyorlardı. Kendini gölgelere daha da bastırdı. Keşke sadece kaybolabilseydi. Dede saatinin yanından küçük bir gözetleme riskine girdi. Uzun, koyu bir şekil merdivenlerden iniyordu. Koridor penceresinden gelen soluk ay ışığına karşı silüetlenmişti. Bir hayvan olamayacak kadar büyüktü. İnsan gibi görünüyordu. Ama tam olarak doğru değildi.
Figür merdivenlerin dibine ulaştı ve durdu. Loş ışıkta kocaman bir gölgeydi. Alex hafif, hırıltılı bir nefes sesi duyabiliyordu. Başını yavaşça çevirdi, sanki koridoru tarıyormuş gibi. Sonra salona doğru hareket etmeye başladı. Ona doğru. Alex'in zihni hızla çalıştı. Savaş mı, kaç mı? Kaçacak yer yoktu. Tuzağa düşmüştü. Figür salona doğru süründü, silüeti büyüdü, daha tehditkar hale geldi. Örtülü piyanonun yanında durdu, sanki dinliyormuş gibi başını eğdi. Alex bunun sonu olduğunu biliyordu. Kılıç Köşkü'nü ne perili ediyorsa onunla yüzleşmek üzereydi. Kendini hazırladı, çığlık atmaya hazırdı. Aniden figür yüksek, abartılı bir inilti çıkardı. "Oh, ben Kılıç Köşkü'nün hayaletiyim," diye inledi. Sesi komik derecede derindi. Ve sonra tamamen beklenmedik bir şey yaptı. Uzandı ve kafasını çıkardı. Altında Murat vardı, kulaktan kulağa sırıtan, ben üzerinde bir çarşaf tutuyordu. Arkasında Zeynep elinde bir el feneriyle kıkırdayarak kapıdan çıktı. "Yakalandın," diye bağırdı Murat, sesi tozlu odada yankılandı. Alex şaşkınlıkla baktı. Üzerine bir rahatlama dalgası yayıldı, o kadar güçlüydü ki dizleri titredi. Sonra öfke geldi. "Siz çocuklar, az kalsın kalp krizi geçiriyordum." Zeynep el fenerini Alex'in yüzüne tuttu. "Aman Alex, yüzün paha biçilmezdi. İçeri girdiğini duyduk. Sürüklenme sesi sadece Murat'ın yukarıdaki eski bir halıyı çekmesiydi ve fısıltılar da benim telefonumdaki ses değiştirici uygulamayla yaptığım şeylerdi," diye açıkladı, hala kıkırdayarak. Murat ekledi. "Bunu haftalardır planlıyorduk. Gelmiş geçmiş en iyi meydan okuma." Alex, hala nefes nefese, zayıf bir şekilde gülümsedi. Onu gerçekten kandırmışlardı. İtiraf etmeliydi ki oldukça ayrıntılı bir şakaydı. Hissettiği korku o kadar gerçek, o kadar yoğundu. Biraz aptalca hissetti ama aynı zamanda o korkunç varlığın sadece arkadaşları olduğu için inanılmaz derecede rahatlamıştı. Hepsi gülmeye başladığında kalan gölgeleri kovan gerçek, rahatlamış bir kahkaha, yukarıdaki kattan aniden yüksek bir çarpma sesi yankılandı. Evin daha derinlerinden. Bu, hiçbiri tarafından çıkarılan bir ses değildi. Üçü de dondu, kahkahaları boğazlarında düğümlendi. Murat'ın sırıtışı kayboldu. Zeynep'in el feneri ışığı tavana doğru fırladı. Bu, bu neydi?" diye fısıldadı, sesi titriyordu. Eski Kılıç Köşkü aniden o kadar da komik görünmüyordu. Belki de, sadece belki de o gece karanlıkta oyun oynayan tek kişiler onlar değildi. Belki de Antalya'nın Perili Köşkü'nün gerçek gizemi yeni başlıyordu.